Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, arzavar nova Teknik Ekip, Teknik Servis, Teknik Yardım her neyse işte e, arzavar nova ile video küçültmeyi öğreniyoruz. Ne kadar güzel. E, şimdi hemen geliyoruz. Format Factory diye bir programımız var. Bunu indiriyoruz. Ondan sonra geliyoruz. E, açıyoruz bunu. Şöyle yapıyoruz hatta. Şöyle geliyoruz. Açıyoruz. Ee, sonra tümünü M P dörde basıyoruz. Zaten açılacaktır. Program tamamen Türkçedir. Video birleştirmek için tek şu burası bir yanlış. Ee, başlaya tıklıyoruz. Bu böyle e, kendi kendine böyle kendi kendine küçültüyor. Ardından küçülttüğü dosyayı nereye attığınızı hemen göstereyim. Şuraya küçülttüğü dosyalar var. Şu an klip sıfır sıfır biri küçültüyor. En sondaki o olacak tahminen. Yani tamam. Şimdi şunun bir özelliklerine bakalım. Hmm. Şimdi klip birin özelliklerine gelince elli bir nokta bir megabayt olarak gözüküyor. Şimdi özelliklere gelince üç nokta yetmiş dokuz megabayt oluyor. Ee, bayağı küçültmüş. Ee, şunu da şuraya atalım. Tekrardan bir bakalım. Tekrardan izlemek zorunda kalmayın videoyu. Ee, tümünü M P dörde basıyoruz. Ardından videoyu koyuyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Sonra burada başla var. Başlaya tıklıyoruz. Ee, bu bunu küçültüyor. Ondan sonra e, deep forward bir şey işte basıyorsunuz. Sonra buradan videonun ismini yazıyorsunuz. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki arzavar nova Teknik Ekip veya Game videosunda görüşmek üzere.